İşte videoya başlamadan önce like ve abone atar mısınız? Çünkü ben like ve abone dilenciyim. <laughs> Şaka yapıyorum arkadaşlar. Sadece like ve abone atar mısınız? Bunlar benim için değerli ve <gasps> videomuza başlıyoruz ve bu yeni seri, yani yeni seri ne? Asker olacak, savaş olacak. Ben bunu çok iyi çekerim ya. Çok zor ya. Tamam hadi baş. Burası 3 katlı bir daireydi. Eskiden de. Üzgün Mahmut. Hü hü, ben bu kiraları nasıl ödeyeceğim? Hü hü. Her gün kamera gibi cama bakan. Oğlum cama bak lan, uçak geçiyor lan. Bomboş oturan. Ve 24 saat bilgisayar oynuyor. Ulan PUBG Mobile oynayacağım ulan. Ulan. Zorbacılar. Oğlum parayı ver lan. Abi evde de bu kadar da böyle olmaz lan. Ver dedi parayı. Vermezsen yoksa seni döveriz. Vermeyeceğim. Aha! Lan seninki acıtmıyor. Seninki sen zayıfsın. Lan sen ne düzgün konuş lan. Aa! Ama bilmediği şeyler vardı. Savaş olacağını bilmiyorlardı. Ve o zaman savaş günü başlamış. Lan! Asker var lan orada. Lan bizim askerler benzemiyor lan. Bunlar Yunan askerleri mi lan? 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 <laughs> Buraya şimdi roket diyeceğim. Bir dakika silahımı al. Şimdi buraya roket atacağım ve her yere kadar ben yürüyorsun. Ha ha ha. Roketim başlasın. Ha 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 ha. Bir sürü ha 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 ha. Ha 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 ha. Ben kötü. Mandunur. Herkes şiş. Herkes ölür. Bomboş oturan insan ölmez. Hayatı sorgulayan insan ölmez tabii şey. Cama bakan insan ölür. Zorbacı ölür. Ama ağlayacağım. Bilgisayar oynayan çocuk bile ölür. Ve sonları bu kadar olacağını düşünürler. Hayat ne kadar zormuş ya. Çok zor ya. Düşüyoruz lan, lan ölüyoruz Allah. Ulan, ulan yeter lan, sıkıştım lan. Ulan çık lan üstümden. Ulan abi neyi çıkmak üstünden lan? Ulan sen de git lan. Aa! Ulan yürümeye gidiyorum, tutturacağım şuna. Ya, aa, tuttum işte. Lan düşeceğim bir dakika, bunlar niye düşmüyor lan? Hacı bunda bir testlik var. Ulan dur lan, düşüyormuş aslında. Ulan seni döveceğim. Aa, böbreğim. Bu ne de sanki krem. Aa. Aa, yeter lan yeter valla. Ulan dur lan, yaşam varmış hala. Şuraya böyle bir tane roket. Bir tane çurutus. Askerler gelmeden yapayım birazcık.
Ben kötüyüm. Saldırıyorlar. Hayatım niye bu kadar kötü? Yeter. Ve herkes ölmüştü ama bu hariç. Ölmedim lan, yaşıyorum oğlum. Ulan hayat bana. Lan yaşıyorum lan. Anam dur lan. Ulan seni öldüreceğim. Ulan geliyorum öldürmeye seni. O ne lan, o kim lan? Ben seni öldüreceğim anam. Ulan sen ne delisin lan? Kaslı kadar. Aa! Uzak dur lan benden. Aa, uzak dur benden elim. Aa, seni pislik, uzak dur benden. Aa, acır durum, acı durum. Ölüyorum burada. Herkes böyle ölecekmiş. Kırılmayan ev bile. Ulan yardım etsenize oğlum lan, düşemiyorum. Anam düşüyorum lan, nasılsın lan? Anam yani anam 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 anam. Anam burası niye varmış lan? Ulan anam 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 anam. Ay. Ay. Ulan asker geliyor hala. Yaptı lan bana. Yaşıyorum ulan. Ulan elimde düzeltti. Anam elim kırıldı gene anne. Koy bunu kafama. Kafama koy. Abo, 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 elim, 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 elim. Ulan bana bunu yapan o duvarcı var ya. Öldüreceğim onu, geberteceğim okulu. Şu neydi? Şunu koyayım da. Tamam. Hayatımı sorguladım kardeş. Ne? Sen kimsin lan? Hayırdır lan? Anam anam anam. Burada tek birisi vardır. O da ben. Hayatımı sorgusam bile bunu yapacağım. Ulan dur lan, öyle yapılmaz tabii. Bu babam için. O ne lan? Lan ay yediriyor. Lan bu ne? Kemik yediriyor adam. Elim kopmuş. Ver lan şu silahı. Şimdi şehit olacağım. Oğlum ne yapıyorsun lan? Bunu yapacağım sana. Aa. Vermedi ki bana hiçbir şey. Olmadı ama ben hala yaşıyorum. Vaa, bunun tadına bak, herkes ellerini görüyor. Lan bunu nasıl yapıyorum lan? Beyin gücümle yapıyorum bunu. Beynim olmasa bile bunu yaparım. Nasıl ya? Kafam koptu. Şehit oldum. Yeah. Videomuz bu kadardı ya da Bir de bitmedi, şakalandın. Can gelir. Oğlum buraya ne almış lan lan? Hemen askerler çağıracağım. Hemen askerler. Ne oldu efendim? Burayı kim yıkmış lan? Efendim bilmiyoruz. Ben biliyorum. He? Kim söyledi onu? Sen mi söyledin? Hemen yaşıyor musun? Seni yaşayacağız bekle. Kim yaptı onu? Sana söyle. Yunanistanların bir asker. <coughs> Hemen bu çocuğu hemen hastaneye götürün. Tamam efendim, hemen götüreceğiz. Allah Allah, çık lan. Hastaneye götürürler. Ulan Yunanistanlar, sizi var ya sizi öldüreceğim. Komutanım burayı tamir edelim mi? Olmaz. Neden? Araştırmadık içeriye. Belki yaşam vardır oğlum, hadi içeriye. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. 6 dakikalık video şimdi 7 dakika oldu ve bunun devamını gelmek istiyorsanız like ve abone olmayı unutmayınız ve görüşürüz.